Biz hep şey zannediyoruz. Hep sürekli Netflix'te ya da bazı sosyal mecralarda pırıl pırıl insanlığın gelişmesiyle alakalı belgeseller izlediğimiz için geliştik zannediyoruz. Hayır efendim. İnsanlar Hitler'in belgesellerini izlerken, öldürülen, katledilen Yahudileri izlerken dünya ne pis bir yermiş falan filan diyorlar ama onlar o belgeseli izlerken Irak'ın kuzeyinde çocukların, bebeklerin kafataslarını postalla ezen askerler var. Aynı şekilde Uygur Türklerinin başına geleni biliyoruz. Dünya hiçbir zaman uygarlığa doğru gitmedi. Bizim elimizdeki medya bizi uygar gibi gösterdi. Biz mağaradan çıktığımız gibi hala tek değişen elimizdeki silahların teknolojisi. Zamanında mızrak tutan adamlar şu anda Scud füzelerinin düğmelerini tutuyor diye o adamlara gelişmiş diyemeyiz. Sonuçta yine maksat savaş, yine maksat başka insanları öldürmek. Demek ki biz çok gelişememişiz. Çok gelişemediysek de yarın üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkmasını reddedemeyiz. Herkes hala şey diyor, saçmalamayın yani üçüncü Dünya Savaşı. Ben iki bin yirmi iki yılındayız, öyle bir şey yok. Halen her yerde birçok savaş oldu. Halen her yerde birçok toplu mezar bulundu. Halen her yerde insanlar gerçekten vahşice birbirini katlediyor. Demek ki üçüncü Dünya Savaşı belki çıktı, adını koymadık.